Evet, baş boyun tümör, tümörleri boyun bölgesinde çok kritik bir bölgede. Bütün kafa sinirlerinin, bütün önemli uzuvların olduğu bölge. Burası çok büyüyünce ne oluyor? Nefesiniz daralıyor. Çok büyüyünce ne oluyor? Yutamıyorsunuz. Çok büyüyünce ne oluyor? Sesiniz kısılıyor. Yutma güçlüğü, öksürük ve sürekli. Ve bu insanlar maalesef gün gelecek şah damarını da agrese ettiği için patlayacak, kanamadan ölecekler. O yüzden boyun tümörleri ne olursa olsun mutlaka çıkarılmalı. Özellikle boyun tümörleri hakikaten büyük bir tecrübe gerektiren ve bir ekip çalışması gerektiren tümörler. Ee, boyun tümörlerinde sadece bir kliniğin bu işte olması doğru değil. Ee, şah damarına yapışmış işte kötü huylu tümörlerden bahsediyorum. Özellikle elli yaşından sonra sigara içiciliği olan ileri yaş hastalarda maalesef boyun tümörleri çok agresif. Bunlar ışın tedavisine maalesef dirençli, kemoterapiye dirençli. Bunların ortak tek tedavisi o tümörü tamamen çıkarmanız lazım. Ondan sonra nüksleri önlemek için radyoterapi belki faydalı olabilir. Burada önemli olan multidisipliner, yani birden fazla klinik. Nedir? İnvaziv radyolog. Nedir? Kulak burun boğaz. Nedir? Plastik cerrah. Nedir? Kalp damar cerrahı. Bakın biz D A S Yaşam Merkezi olarak boyun tümörlerine birden fazla klinikle birlikte ortaklaşa ameliyat edip bu insanların yaşam sürelerini ve konforlarını arttırıyoruz.